Poppy Playtime Chapter 4'ü oynadık. Artık Chapter 5 ile alakalı teorileri üretme zamanı. Hikaye videomuzda yavaş yavaş bitirmek üzereyim arkadaşlar. Chapter 4'ün hikayesini aceleye getirmeden sizlere en doğru bilgilerle hikayeleri aktarmaya devam edeceğim. Ve bugün konuşacağımız çok ilginç şeyler var. Ama önce abi bu limon, yani kusura bakmayın arkadaşlar, size hep limon limon diye geliyorum ama bu limonun burada ne işi var? Havada asılı kaldı. Buradan bakıyorum. Mesela tabii ki burası neresiydi abi? Bunu bile bilmiyorum. Tamam bak bu... Aa, kapı kapandı. Limon da orada kaldı bu arada. Evet, limon orada kaldı. Yapacak bir şey yok. Havada asılı kaldı. Şimdi arkadaşlar burada ilginç bir konuyu konuşacağız sizlerle. Poppy Playtime Chapter 5 ile alakalı Zach Bellinger. Biliyorsunuz ki Zach Bellinger'ın kim olduğunu bilmeyenler için söyleyeyim. Poppy Playtime'ın yapımcısı, Mob Entertainment'ın CEO'su arkadaşlar. Bu en tepedeki insan. Bu birçok açıklamalar yaptı. Peki ne gibi açıklamalar yaptı? Chapter 5 final mi diye birçok soru vardı ya kafamızda. İşte bununla alakalı bazı açıklamalar ama üstü kapalı açıklamalar diyebiliriz buna. Şimdi ekranlarda gördüğünüz gibi Zach Bellinger Discord sunucusu üzerinden birçok paylaşımı yapmaya devam ediyor. Chapter 5 final mi değil mi? Yani arkadaşlar işte birazdan onu da size göstereceğim. Yani videonun ilerleyen kısmında bu konuda da size net açıklamalar yapacağım ama şimdi öncelikli olarak sizinle konuşmamız gereken başka bir konu var. Abi bunların hepsi uçuyor bu arada. Bak burada da bir fare var. Fare uçtu. Az önce yeni bir güncelleme geldi oyuna ama şu an bunlar hala uçuyor. Neyse şimdi arkadaşlar tabii ki öncelikle like istemeyi unuttum. Çünkü sizler son zamanlarda Poppy Playtime videolarına gerçekten güzel like atıyorsunuz. Bizler de bu kadar sık video atıyoruz. Yani sizin attığınız like'lar yeni video konusunda bizi... Bir dakika, bu nereden geldi? Bizi motive ediyor diyecektim. Ve son videomuzu Hype Score tablosunda 70. sıraya kadar çıkardınız. İnanılmazsınız. Gerçekten ne kadar teşekkür etsem azdır. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Ve bu videoya da varsa kaldıysa bir hype puanı vermenizi sizden rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar burayla alakalı konuşacağımı söylemiştim. Buradan geçen yaratığın prototip olma ihtimali veya başka bir boss olma ihtimali üzerinde sizlerle daha önce konuşmuştuk değil mi? Şimdi evet, o videomu, yani bir önceki videomuz yanılmıyorsam, buradan geçen yaratıkla alakalı prototip olmayabilir. Yeni gelecek olan bölümde bir boss olabilir diye düşünmüştüm ve bu konuda hayır, oyun dosyalarında prototip olduğunu gösteren bazı şeyler var diye sizlerden bana yorum geldi. Evet, zaten ben onu görerek o videoyu yapmıştım. Neden onu söyledim biliyor musunuz? Şimdi birazdan onu da açıklayacağım. Çek abicim kisimisi bizi buradan. Şimdi arkadaşlar neden ben prototip olmayabilir diyorum biliyor musunuz? Gidiyor. Şimdi arka taraftan bu gidiyor.
Evet, yani oyun dosyalarında buna prototip reveal, yani prototipin ortaya çıkması gibi bir şey demişler. Prototip olma ihtimali var mı? Ya, tabii ki de var ama işte prototip olmayabilir dememin sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Through the showers.
İşte size bunu anlatmam için birinci bölüme gitmemiz gerekiyor.
I should be able to make it into the safe haven from there.
Birinci bölümde deney 1006 ile alakalı bir kasetimiz vardı. Bu kasette bize ne diyordu? Buradaki bilim adamı diyordu ki son kaydım bu diyordu.
I say so.
Şuraya bir geçelim. Bu seslerimiz bir gitsin, hemen o durumu da anlatacağım size.
Go!
Evet. Şimdi burada güvenli limana giriş yaptık. Bu arada bir şey söyleyeceğim. O limonu hani havada asılı kaldı ya. O limonu burada şurada birisi var ya, aç bir şey istiyorum, hani bana yiyecek ver diyen galiba buydu. Ona ver diyenler var. Onu da isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar birinci bölümde Chapter 1'de bir sahnemiz var, bir kasetimiz var. Şimdi ona gidiyoruz sizlerle. Evet, şu an birinci bölümde Huggy Wuggy kaçış sahnesine geldim ve hemen buradan Huggy Wuggy'den bir kaçacağım arkadaşlar. Çünkü o kasette bizim için çok önemli bir şeyler var. Ve burayı da özlemişsinizdir muhtemelen. Bu arada Poppy Playtime birinci bölümü ücretsizdi en son. Hala ücretsiz mi bilmiyorum ama muhtemelen ücretsiz. Ben bu arada size Mob Entertainment'ın katkılarıyla iki kişiye Poppy Playtime Chapter 4'ü de hediye edeceğim arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Kodları şu an aldım. Aramızdan iki arkadaşımıza bir canlı yayında yine bu kodları hediye edeceğim. Steam key'leri hediye edip Chapter 4'ü sahiplerine vereceğim. Çünkü gerçekten inanılmaz destekleriniz var. Gelişe bakar mısın? Burayı hala düzeltmemişler mesela. Buradaki duvardaki yazılara kadar incelemiştik arkadaşlar biliyorsunuz ki. Evet. Mesela bak bu kapı kapandı. Bu kapıyı bize kim açtı mesela, değil mi? Bu konuda da çok konuşmuştuk sizlerle. Evet, şimdi son bölümdeki o kasede bak bu tarafa gitme dur diyor. Böyle zıplaya zıplaya gideceğiz. Burada bayağı bir zorlanıyoruz çünkü. Ve bir de Huggy Wuggy'nin tekrar düştüğü sahneye bakalım mı sizlerle? Bu arada hadi acele eder misin? Yakalayacak bizi şu an. Tamam. Şunu bir düşürelim. Evet, Huggy Wuggy bunun intikamını zaten alacak bizden arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere buraya geldik arkadaşlar. Ve burada bir kasetimiz var. Bu kasette bir bilim adamı bize deney 1006 ile alakalı bazı bilgiler veriyor. Bu arada az önceki limon bakın burada da var hala arkadaşlar. Limon bakın burada hala görüyorsunuz. O limonu bilmiyorum, bunun bir gizemini çıkartacaklar ortaya ama bir easter egg şeklinde veriyorlar. Bakın limon burada alamıyoruz. Hiçbir şekilde alamıyoruz ama bu limon Buraya sonradan geldi. Şimdi arkadaşlar bu kaset deney 1006 kaseti. Bunu aldıktan sonra o son bölümde hani bizim az önce geçen karakterin kim olduğuyla alakalı bilim adamı aslında bazı mesajlar vermiş olabilir burada. Şimdi bu nedir biliyor musunuz? Bu kaseti bir dinleyelim. O karakterin deney 1006 olup olmamasıyla alakalı teorilerimizi yine konuşalım. Tabii ki kasete geçmeden önce hala bir like atmadıysanız like atmayı lütfen unutmayın. Şimdi kasetimizi sizlerle inceleyelim.
Final log. In relation, Experiment 1006, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of.
Evet arkadaşlar, işte burada aslına bakarsanız deney 1006 ile alakalı yapılan ilk yorumdu. Burada diyor ki son kayıt deney 1006 yani prototiple ilgili kendi türündeki tüm deneylerin becerilerine sahip. O hala kayıp olsa da bugün burada yaşananlar şüphesiz onunla ilgili. Böylece aynı hatayı iki kere yapmamalıyız. Diğer deneyleri saklayın. Yani gelecekteki tüm deneyleri koruyun şeklinde ve bu denekleri koruyarak da aynı hataya bir daha düşmeyin şeklinde bize bilim adamı ilk bölümden bir mesajı veriyor. O zaman şimdi burada düşüneceğimiz şey şu olabilir. Buradan geçen deney 1006 mı? Yani prototip mi? Yoksa bilim adamının söylediği gibi kendi türünden olan başka bir denekler mi? Sonuçta bu bir prototip. Prototip ne demekti? Henüz hazır değil ama hazıra en yakın hal demekti, değil mi? Bu arada limon nereden geldi? Bu arada yine elime limon geldi. Daha yeni fark ettim bunu. Şimdi buradan bizi çekti. İşte buradaki konularda gerçekten bu prototipin başka bir versiyonu mu yoksa prototipin ta kendisi mi? Çünkü prototipin nasıl bir şey olduğunu henüz bilmiyoruz. Buradaki bütün oyuncakların korktuğunu da görürsek en son sahnede biliyorsunuz ki Kissy Missy de titriyordu. Poppy'nin korkusu da gözlerinden okunuyordu. Yani bizi her yerden izleyebilen bir prototip acaba bizim burada olduğumuzu bilmiyor mu? Bizi her yerden görebilen, uzaktan zihin kontrol edebilen bir prototip bizim burada saklandığımızı bilmiyor mu? Bu da tamamen sizlerin teorisine kalmış bir durum. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Zach Bellinger yani oyunun CEO'sunun yaptığı bazı açıklamalar arkadaşlar. O da neresi biliyor musunuz? Tam da burasıyla alakalı. Şimdi onu buluyorum. Evet, burası. Laboratuvar bölümü. Oyunumuzun son sahnesi arkadaşlar. Buradaki son sahnede bakın burada bu arada Kissy Missy'yi biz görebiliyor muyuz buradan?
Kissy Missy'nin kolunu görüyoruz da buraya çıkabiliyor muyum acaba? Aa evet, çıkabiliyorum. Bir dakika. Buradan Kissy Missy'yi görebilecek miyim acaba? Gerçi taşların altında kaldı ama buradan henüz hiçbir şekilde Kissy Missy'yi göremiyoruz arkadaşlar. Evet, burada Kissy Missy ile alakalı hiçbir şey yok. Acaba bu taşların altında, ha, bir şekilde evet bu taşların altında kaldı. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Burası laboratuvar bölümü. Yani laboratuvar neresi biliyor musunuz? Söylenilene göre, şimdi ben bu açıklamaları tam burada yapmak istiyorum size. Çünkü burası önemli. Evet, poppy çiçeklerini görüyorsunuz. Deneylerde kullanılan bir çiçek ve bunlarla beraber zaten bu deneyleri gerçekleştiriyorlar. Ve şurası da laboratuvarımız arkadaşlar. Şimdi Poppy Playtime 5. bölüm final mi olacak, olmayacak mı? Bize bundan tam aylar önce, açıkça söylemek gerekirse bu Discord sunucusuna siz girerseniz siz de görebilirsiniz. Poppy Playtime'la alakalı bazı spoilerlar verilmişti. Oyunumuzun son bölümü neresi olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Oyunumuzun son bölümü buradaki laboratuvar olacak. Yani laboratuvar Poppy Playtime'ın en son bölümü olacak. Yani bu da Poppy Playtime 5. bölüm acaba final bölümü olacak mı diye bizleri tabii ki de düşündürüyor. Ama Zach Bellinger da 6. bölümle alakalı bir açıklama yapmadı. Sadece şu: Chapter 5 gelecek evet ama 6. bölüm belki. Şimdi burada bu şekilde konuşması final olma ihtimallerini arttırıyor. Fakat benim kendi şahsi fikrimi soracak olursanız Poppy Playtime 5 final olmayacak. Neden? Çünkü arkadaşlar oldukça başarıya ulaşmış bir oyun. Sürekli olarak hikayelerle beraber her bölüm çok çok fazla satan bir oyun. Geliştiricilerin bu ekonomiyi düşündükleri zaman da 5. bölümde, hatta bana göre 6. bölümde de bitirmeyecekleri bir bölüm. Ama o zaman nasıl olacak abi? Buradaki biz zaten gelmişiz laboratuvarın dibine. Laboratuvar son bölümse nasıl olacak? Buradan muhtemelen biz laboratuvara girmeden bir şekilde kaçacağız. Çünkü geliştiricilerin söylediğine göre laboratuvar sonsa buradan geçtiğimiz zaman biz zaten 5. bölümü final olarak oynamak zorunda kalacağız. Yani bu kapı açıldıktan sonra arka tarafı zaten laboratuvar deney 1006'nın olduğu yer. Yani şu kapının arkası bir şekilde finale gidecek ama bizim muhtemelen buradan bir şekilde başka bir kaçış yolu bulacağımızı düşünüyorum. Ve Mob Entertainment'ın da oyunu finali olarak 5. bölüm yapmayacağını düşünüyorum. Daha da uzayacaktır. Daha farklı hikayelerle uzayacaktır. Belki 5. bölümü final yapıp Poppy Playtime evreninde farklı farklı yeni oyunlarla bambaşka hikayeler de verebilirler. Bu konudaki düşüncelerimiz de bu şekilde ama söylenilene göre Poppy Playtime'ın laboratuvar bölümünün son bölüm olacağını geliştiriciler spoiler olarak zaten vermişlerdi. Tabii bunu nasıl öğreneceğiz? Muhtemelen 5. bölümün ilk teaser trailer'ı geldiğinde öğreneceğiz. Orada muhtemelen eğer bir final olacaksa da Poppy Playtime Chapter 5 fragman Final şeklinde yazacaktır diye düşünüyorum. Ama bana sorarsanız yine söylüyorum, 5. bölümde falan veya 6. bölümde bu oyunu bırakmayacaklardır. Ama CEO Zach Bellinger'ın düşünceli açıklaması 6 belki şeklindeki açıklaması da Poppy Playtime severler için de bizi biraz üzmüş durumda. Çünkü ben 4. bölümde hikaye anlamında alacağımızı aldığımızı düşünüyorum. Videonun başında da söylediğim gibi hikaye videosunu aceleye getirmek istemiyorum. Nerede ne detay var onların hepsini detaylıca inceleyip sizlere güzel bir hikaye videosu sunmak için çalışmalarım devam ediyor. Hikaye videosunu da sizlerle paylaşacağım. Tabii ki hikaye videosunda arka planda çalışırken bu tür detaylarla da sizin karşısında olmaya devam edeceğim. Sizden tek istediğim sadece bir like, kanala abone değilseniz de abone olmak ve varsa da bir hype puanı bırakmanız. Diğer videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.